Tüm gençlere merhaba. Onur Kemal Koç ben. Kariyer, kültürel ve kişisel gelişimleriniz adına içerikler paylaşmaya devam ediyorum. Hatırlarsınız mülakat simülasyonu serimize başlamıştık. Rukiye ve Cihan bazı soruları cevaplamıştı. Bugün de Murat bizimle olacak. Bu arada Murat'ın şöyle bir özelliği var. Bu mülakat simülasyonu serimizin fikir sahibi kendisi. Murat'ın benim bir videoma yaptığı yorum sonrası bu mülakat simülasyonu serisine başladık. Onun için ben ona tekrar tekrar teşekkür ederim kendisine. Bugün kendisi iki soruyu cevaplayacak. Biri biraz kendinden bahseder misin? Kendini kısaca tanıtır mısın gibi klasik giriş sorusudur. İkincisi de neden bu pozisyonda çalışmak istiyorsun sorusu olacak. Kendisi kendi isteği üzerine veri analizi stajyeri pozisyonuna başvurmak istediğini, bu simülasyonu ona yönelik gerçekleştirmek istediğini belirtti. Mülakatımıza başlamadan önce, ben teşekkür etmeden önce Murat'a bir soru sormak istiyorum. Murat, bu video sen kapatana kadar kaydediliyor ve ondan sonra da gençlerin kariyer gelişimine katkı sağlamak amacıyla YouTube gibi benzer sosyal medya platformlarında yayınlanacak. Bu konuda açık rızan var mıdır?
Öncelikle Onur abi, bütün düşüncelerime destek verdiğin için ve bu projeyi gerçekleştirdiğin için teşekkür ederim. Açık rızam var. Hazırım, heyecanlıyım. Başlayalım.
Hadi bakalım. Ben şimdi veri analizi stajyeri pozisyonunda seni mülakata alacak Mehmet Bey'im bu dakikadan sonra. Sen Murat'sın. <laughs> Sen kendini oynuyorsun. Hoş geldin Murat mülakatımıza.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Hazır mısın?
Hazırım. Evet.
İyi hazırlandın mı?
Evet, bir haftalık bir hazırlanma sürecim oldu. Öncesinde konuları baktım. Önceki videolardan ders çıkardım. Sizin LinkedIn hesaplarınızı kontrol ettim. Ve bu firmaya ait arkadaşlarımdan ve diğer bağlantılarımdan bilgiler almaya çalıştım.
Çok güzel. Bakalım şimdi göreceğiz ne kadar bilgi aldığını. Kendini birazcık tanıtabilir misin? Birazcık bahsedebilir misin? Ben de senin hakkında daha fazla bilgi edineyim. Madem sen benim hakkımda bilgi edinmişsin, ben de bileyim biraz seni.
Tabii ki. İsmim Murat. Sakarya Üniversitesi Yönetim Bilişim Sistemleri son sınıf öğrencisiyim. Bundan önce Sakarya Üniversitesi Merkez Kütüphanesi'nde 6 ay boyunca veri tabanında yarı zamanlı olarak çalıştım. Burada sisteme girilen bilgilerin güncellenmesi ve değiştirilmesi görevlerini üstlendim. Daha sonrasında bu korona gibi sebeplerden dolayı çıkmam gerekti. Ondan öncesinde de Türk Telekom ve Turkcell gibi telekomünikasyon sektöründeki firmalarda çalıştım. Bunlar kısa dönemliydi fakat sektörü tanımam açısından çok önemliydi. Kendime hangi alanda odaklanmam konusunda bana büyük fikirler sundu. Şöyle ki,
Turkcell ve özür dilerim. Turkcell ve Telekom'da hangi alanlarda staj yaptın? Hangi departmanlarda staj yaptın?
Türk Telekom'da başladığımda direkt müşteri ile yüz yüze satıştaydım.
Heh,
Burada ne kadar aktif olsam da en azından kendim biraz daha teknik ya da üretkenliğimi kısıtladığını hissettim. Daha sonrasında Turkcell'de biraz daha teknik destek kısmını da ilerledim. Burada da Turkcell'in bana yol açtığını söyleyebilirim. Şu açıdan müşterilerin kullanım bilgilerinden çıkardığı çok güzel ürün ve hizmetler vardı. Özellikle işte arama motoru, mesajlaşma uygulaması gibi ve bunlarda aslında verinin, müşterilerden kazanılan bilginin müşterilere geri döndürüldüğünde memnuniyetini, rekabeti, firmanın pazar avantajını ne kadar yükselttiğini fark ettim. Ve bu konuda kendimi hani bu alana fokuslamak istedim.
Güzel, güzel. Çok iyi, çok iyi. Başka kendinle ilgili bahsetmek istediğin bir konu var mı?
Hı hı.
Belirtmek istediğin?
Tabii ki. Girişimciliği her zaman şöyle, yine üniversitede kendi fakültemde teknik destek olarak ayrıca 6 ay kadar çalışmıştım. Bu dönemde kendimi çok hani hard work bir donanımla uğraşmaktan sıkıldığımı fark ettim. Ve devlet memuriyetinde de hani işlerin çok yavaş yürüdüğünü söyleyebilirim. Şu açıdan kütüphanede birkaç proje önerdiğim zaman üstlerime bunlar genelde yapılamaz, edilemez diye sebeplerle, hani bürokratik sebeplerle reddedilmişti. Her ne kadar fikrime destek verseler de. Daha sonrasında ben iş hayatında kurumsal şirketlerden daha çok yeni girişimci, yeni gelişen şirketlere, firmalara katılmak istiyorum. Bunda da hem orada aktif olarak inisiyatif alabileceğime inanıyorum. Hem de güzel ekip arkadaşlarıyla beraber ileride hatırlayabileceğim güzel anılar biriktireceğimi düşünüyorum.
Peki, güzel, teşekkür ederiz bu arada.
Bunlar
Biz de biliyorsun girişimiz daha çok az kişi burada çalışıyor. 9-10 kişiyiz. İnşallah sizin gibi gençlerin ilgisiyle daha da büyüyeceğiz. Peki şunu sorayım. Senin düşüncelerinin reddedildiği ortamlarda dedin ya mesela memuriyette önüme ket vuruyorlardı. Sen o ortamlarda da yani düşüncelerinin reddedildiği ortamlarda da o düşünceyi hayata geçirmek adına ne yaptın?
Hı hı.
Yani reddedildin mi hemen geri mi çekildin yoksa elinden geleni yaptığını inanıyor musun?
Şöyle bir yöntem izledim. Öncelikle hani ihtiyacı belirleme kısmında sistem bana sunduğu verilerden faydalandım ve yaptığım proje öğrencilerin aldığı kitaplarla, kütüphaneden ödünç aldığı kitaplarla üniversitedeki başarı kıstasının bir veri analiziyle ne kadar başarılı, hangi kitabı alan ne kadar başarılı olmuş gibi bir sistem kurgulamaktı ve bunu da diğer yeni gelen öğrencilere önermek üzerineydi.
Üstüme söylediğim zaman ilk başta ya tamam güzel fikir ama işte şu an başka işlerimiz var diye reddedildik. Ben orada birkaç kişiyle daha görüştüm, fikir alışverişi yaptım. Onlarla biraz daha geliştirdim bu fikri. Daha sonrasında ama hani önüm kesildiğini fark edince de en son daire başkanının odasını çalıp içeriye girip ya böyle böyle bir fikrim var, sizin de yani görüşlerinizi almak istiyorum diye konuştuk, görüştük. O da bana neden olamayacağını, devlet kurumlarının bilgilerini böyle ortaya çıkarmasındaki sıkıntılardan, daha önceki yaşanmış problemlerden bahsetti. Hani aslında benim fikrimle alakalı olmadığını, sistemsel bir problem olduğunu fark ettiğimde bunun tamamen herhangi bir şekilde beni incitmedi. Yani herhangi bir şekilde bana umudumu kırmadı.
Peki sana şöyle söyleyeyim, anladım gayet. Benim fikrimle alakalı değildi, sistemle alakalıydı diyorsun ya. Peki sen şimdi o sistemin bir parçasısın sonuçta, o sistemin içindesin.
Hı hı.
Senin fikirlerini geliştirirken o sisteme uygun olup olmadığını baştan kontrol etmemiş olman da senin fikrinle alakalı olduğunu göstermez mi problemi senin görüşüne göre? Yani niye hemen başka bir şeye yükledin ki konuyu?
Evet,
Belki sen de ön hazırlığını iyi yapmamışsın demek ki içinde bulunduğun kurumun tahammüllerini iyi bilmiyorsun gibi geldi bana. Doğru mu düşündüm, bir şey mi kaçırıyorum?
aslında hani bizim yaptığımız işlemlerde direkt olarak böyle bir bilgi iletilmemişti. Hani biraz kapıları veya sınırları zorlayınca görünmeyen kurallar olduğunu fark ettim. Aslında hani
Evet, aslında yani senin fikrinle de alakalıymış değil mi? Senin bilgi eksikliğin de varmış sonuçta.
evet, hani o benim tecrübesizliğimin bana çok güzel kattığı bir tecrübe oldu.
Tabii, süper. Öğrenmeniz bu yaşta. Çok iyi. Peki neden bu pozisyona başvurdun? Neden veri analizi stajyeri olmak istiyorsun? Bana kısaca anlatabilir misin?
Hı hı. Öncelikle şeyden bahsedebilirim. Günümüzde artık hani yazılım ve bilgisayarlar herkes tarafından konuşulmaya başlandı. Fakat insanların ortaya çıkarabileceği asıl değerler ortaya çıkan bilgileri daha da iyi analiz ederek, daha iyi kullanarak üretilen değerler ve çevremizde birçok cihazdan ortaya kullanılmasıyla beraber inanılmaz bir büyük çapta veriden bahsediyoruz. Burada hiç tahmin edemeyeceğimiz dünyanın şimdiye kadar yaşanılmış problemlerin çözümü olabilir. Firmalar ve şirketler için uzun vadeli sürdürülebilir.
Ben zaten veri analizi işindeyim. Yani bana veri analizini anlatma, verinin önemini anlatma.
Heh, tamam,
Ben zaten yıllar önce kurdum bu girişimi. Sen bana senin neden veri analizi stajyeri olmak istediğini anlatırsan daha hızlı ilerleriz.
evet, tabii. Ben aslında kendim geçmişten beri hep aslında verimliliğe ve sistemin bir sistem ilerletme üzerine düşünüyorum. Yani aslında kendim uzun vadeli bir girişimcilik başlatmayı düşünüyorum. Bunun için de güzel ekiplerle beraber olabilmek istedim ve bu pozisyonda aslında kendim geleceğe yönelik fikirlerimin, geleceğe yönelik planlarımın İlerlemesi için başvurdum. Aslında şöyle,
Ben bir şey sorayım. Sen ona istinaden cevapla. Şimdi senin girişimci ruhunun olması çok iyi zaten. Biz söyledim burada 9-10 kişi iptidai şartlarda bir iş yapmaya çalışıyoruz. Peki ben şöyle mi anlamalıyım? Senin zaten kısa vadede planın böyleyse geleceksin mesela. Tamamen örnek vermek için söylüyorum. Benim know-how'ımı alacaksın. Benim 4-5 kişimi alacaksın belki buradan benim elimdeki kadroyu. Kendin yeni bir girişim kurup bana rakip mi olacaksın? Böyle mi anlamalıyım?
hayır. Yani öncelikle dedim,
Öyle ifade ettin de yani şeylerini, isteğini ondan.
evet.
Ben yanlış anlamış olabilirim ama.
Hani başvurduğum pozisyon olarak zaten stajyer olarak başvurdum ve kendim önünde ilerlemem gereken, kendimi
Bizim için önemli değil. Yani senin yaşın, bizde çok genç arkadaşlar var 20'li yaş. Biz hepimiz çok genciz. Yani sen bir yıl sonra da okulu bırakıp da hemen kurabilirsin girişimini. Şimdi stajyer olman senin bize rakip olmayacağın anlamına gelmiyor.
Doğru söylüyorsunuz. Aslında şunu diyebilirim, benim bir projem de var. Bu projeyi tamamlamak üzereyim. Hani girişim kurmak için başka şirketlerin fikirlerine veya inovasyonlarına yüklenmiyorum. Daha sonrasında benim aslında güzel bir çevrede startup'ta ekiplerle beraber daha da büyük işler başarmak için sizin şirketinize başvurdum. Bu pozisyona başvurmamın sebebi de sizin şirketinizin çok birden fazla ülkeye hitap eden çözümler üretmesi, mobil programlarda mobil cihazlardan gelen verileri kullanması ve bunları da hani streaming ve data'dan akan verilerden kullanacak altyapıya sahip olması. Benim açımdan bakıldığında benim bu konularda hem öğrenebileceğim, kendimi geliştirebileceğim, ileride de şirket bu konularda çok faydalı olabileceğim bir alan olarak düşünüyorum. Zaten sektörde yaptığım araştırmalardan da bakarsak gitgide değerlenen, ivmelenen bir alan. Benim de bu yüzden buraya çalışmak, bu yüzden başvurmak istedim.
Bu alana yönelik bir sertifikasyonun, girdiğin bir uluslararası bir sınav vesaire, bir şey eğitim, alakalı bir şey yaptın mı diye sorayım ya da daha genel sorayım.
Hı hı. Öncelikle bölümümde şöyle ki benim bölümüm firmaların verimliliğini arttırmak üzerine bir bölüm. Bununla beraber de bu alanda dersler alıyoruz. Veri bilimi ve yapay zeka dersleri de aldım. Ayrıca benim daha çok online kurslardan faydalanıyorum. Coursera, Udemy gibi. Burada tamamlamış olduğum sertifikalarım var. Böyle bahsedebilirim.
Peki, teşekkür ederiz. Çok sağ ol. Bitirelim role playing'i.
Ben teşekkür ederim.
Çok güzel. Yani Murat, senin fikrin zaten böyle mülakat simülasyonu yapmak. Ben tekrar teşekkür ederim. Gayet iyi anlattın bence kendini. Genel olarak iyiydi. Birkaç benim şimdi nasıl diyeyim, daha iyi olması adına tavsiye verebileceğim bir konu var. Ama ben hep söylüyorum bunu. Her videoda söylüyorum. Ben bir otorite değilim. Ben sadece kendi bildiklerimi gençlere anlatan Ve naçizane görüşlerimi paylaşan biriyim. Tamamen yanlış olabilir, kısmen söylediklerim doğru olabilir. Siz birçok farklı kaynaktan ve görüşten böyle geri bildirimler alıp kendi doğrunuzu seçip ilerleyeceksiniz. Sakın yanlış düşünme. Yani otorite, Onur ve şu konuyu eleştirdi demek ki yanlış gibi bir şey asla yok. İlk önce sana sorayım. Daha önceki arkadaşlar öyle yapmıştık. Bir daha girecek olsan bu simülasyona ya da gerçekten yarın telefonun çalsa ve gerçek mülakata girecek olsan neyi daha iyi cevaplardın?
Evet.
Neyi eksiltirdin? Neyi eklerdin? Neyi kaçırdın sence? Bana öyle kısaca bir anlatabilir misin? Sonra ben görüşlerimi paylaşayım, bitirelim.
Çok güzel geçti. Kesinlikle hani bu pozisyona neden başvurduğumu kendim açımdan ve o şirketi karşılıklı olarak faydasını daha çok ön plana çıkarmak isterdim. Orada biraz aslında bocaladım. Ben de fark ettim. Biraz kendimi o konuda geliştirip daha hazırlıklı olmak isterdim.
Başka kendini anlatırken sence var mı bir şey?
Anlatırken yani şöyle yaptığım kulüp faaliyetlerinde üniversitede bunlardan bahsetmedim. Onlardan bahsetmeyi isterdim. Biraz da hani çok fazla tecrübe ve deneyimden bahsettiğim gibi geliyor. Onları biraz ön plana çıkarmakta hata yapmış olabilirim. Bunun haricinde
Hata yok bence. Ya daha iyi ne olabilirdi? Hata demeyelim. O yanlış anlaşılır. Daha iyi nasıl olurdu? Yoksa bence bir hata yok.
evet hani biraz daha sosyal faaliyetlerimden yapmış olduklarımı eklemek isterdim.
Tamam, süper. Bence genel anlamda iyi bir mülakat. Neden? Zaten sen veri bilimiyle alakalı bir konuda tecrübe kazanmışsın. Kendini geliştirmek adına online kursları alıyorsun. En azından daraltmışsın yani. Senin yaşındaki çoğu genç çok genel sektörler söylüyor yani işte. Mesela dijital pazarlama departmanında çalışmak istiyorum diyor. O bile genel aslında. Çok böyle özelleştirilmiş değil. O bile iyi pazarlamadan kırmış olması. Ya da işte teknoloji sektöründe çalışmak istiyorum diyen gençler var. Sen onlara nazaran bir alan seçip o alanda tecrübe kazanmaya başlamış olman, proje üretmeye kendi kafanda başlamış olman, girişimcilik ruhuna sahip olman, daha orta ölçekli şirketlerde çalışmak gibi bir hayale sahip olman. Bunlar çok çok seni ayrıştırıyor. Çok güzel bu alana kadar yaptıkların. Dediğim gibi zaten sertifikasyon almışsın, dersini görüyorsun. Alakasız da bir şey mesela hani şey de değil. Mesela tarih okuyorum ama veri bilimini çok severim gibi bir şey de değil. Altı dolu yani. Hem dersini alıyorum hem sertifikasyonunu alıyorum hem yarı zamanlı çalışmasını yapıyorum. Hani daha ne yapayım gibi bir şey güzel. Ya senin yaşın için çok iyi. Şimdi birkaç tane nokta var. Birincisi ilk kendinden bahsederken girişimci ruhun taşıdığın çok iyi zaten. Çok iyi söyledin onu. Ben senin yerinde olsam, dediğim gibi doğru yanlış demiyorum. Böyle yok devlet memuriyetini, yok o diğer konuları falan kötülemek yerine onları daha nasıl bu girişimcilik ruhuna sahip olma noktasında yardımcı olduklarını vurgulamaya çalışırım. Yani tabii ki de herkes biliyor şu an senin mesela memuriyetle ilgili görüşlerin öyle ilk kez ortaya çıkmış görüşler değil.
Hı hı.
Belki karşındaki kişinin de memuriyete karşı kafası öyle çalışıyor olabilir. Bilemezsin de. Ailesi mesela full devlet memurudur.
Onu böyle o an şey gibi de algılar. Yani niye böyle durduk yere bu böyle bir eleştiri de getirdi ki, daha kendisi ne biliyor da bunu yaptı, eleştirdi gibi de algılayabilir. Yani riskli cümleler değil de daha mesela sen ne diyebilirdin? Orada o kadar çok büyük veriler vardı ki, orada o kadar fazla proje yapılabilecek alan vardı ki, tabii ki de siz de biliyorsunuz orada proje üretmek istediğimde ben birçok problemi çözmem gerekti. İşte anlatabilirdin. İlk önce yöneticime çıktım, sonra daire başkanına çıktım, sonra böyle denedim, şöyle denedim. Önümüze birçok regülasyon çıktı desen, bak yine anlatmak istediğin şeyi aynı şekilde anlatacaksın ama kimseyi eleştirmeyeceksin. Ya sanki senden bağımsız, zaten senden bağımsız regülasyonlar var ve o alanda çok bir proje hayata geçirmek zor. Ama şimdi sen şey dersen, konu zaten problem bende değildi, onlardaydı dersen, bu karşı tarafa şöyle çağrıştırabilir. Hiçbir şekilde bu işlerden geri bildirim almıyor. Kendisini hiç eleştirmiyor. Problem çözmek adına farklı yollar denemiyor. Ben sormadan mesela, sen böyle anlatabilirdin. Ben şimdi böyle sordum. Sen bu konuyu çözmek adına ne yaptın diye. Ondan sonra mesela eskale ettiğini konunun bir üst makama taşıdığını anlattı. Sen onu kendini anlatsan daha bunu bir avantaja bile çevirebilirsin. Karşı tarafın gözünde o zaman daha ben sormadan, aa bu adam bir problem yaşadığında bir üst makama gidiyor, farklı bir yöntem deniyor, farklı insanlardan, third party'lerden geri bildirimler alıyor imajını ben de kendi ağzından yaratabilirsin. Bak yaşamışsın zaten hani bu. Yalan değil, bir şey değil. Ama sen öyle bir anlattın ki ya zaten devlet memuriyetinden bir şey olmaz, çok problem var orada, çok işte şey var gibi anlaşılır.
Evet.
Sen öyle demediysen bile anlayabilir karşı taraf. Herkesin çünkü biliyorsun iletişimde kendi algısı kadar. Bir o konu dikkat et. İkinci konu zaten sen de söyledin. Sosyal faaliyetlerini daha fazla bahsedebilirdin. Bir hobin varsa belki bahsedebilirdin. Bir gönüllülük aktiviten olduysa bahsedebilirdin ki zaten kulüp aktiviten olmuş. Bence o kesinlikle bahsedilmesi lazım. O kulüp aktivitesinde bu konuyla ilgili hele bir çalışma varsa, yani veri bilimiyle ilgili herhangi bir çalışma ucundan kıyısından bile olmuş olsa karşı tarafa hem sizin alanınızla ilgili bir faaliyette bulundum mesajı verirsin, hem ben kulüp aktivitelerinde bulundum, hem bir takım içerisinde yer aldım, bir topluluk içerisinde bir görev aldım. Ufak görev olur, büyük, çok büyük bir sorumluluk olur. Fark etmiyor. Ağzınla söylemeden bazı şeyleri böyle ima etme yolu diyeyim ya, hani böyle söylüyormuş gibi yapmak çok daha sana fayda sağlar.
Hı hı, evet.
İkincisi, bir yorumun mu var? Bir yorumun varsa.
Evet, şey demek istedim yani aslında kulüp faaliyeti olarak üçüncü yılımda yani bu yıl okulumuzda olmayan IoT kulübünü kurmak için arkadaşlarla 7 kişilik bir ekip toplandık.
Ha,
Tam rektörlüğe başvuruları yapmışken araya korona girdi. Yani bu onunla da aslında seneye devam etmek düşünüyoruz.
bahsedebilirsin. Yani bahsedebilirdin. Güzel çünkü yani IoT'de biliyorsun yine veri bilimini gayet iç içe olan bir alan. O da bir karşı tarafa aa evet bir artı. Ya bunları her, müthiş wow şeyler gibi düşünme. Her söylediğin şey artı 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 en altta böyle dip toplamda çok daha sana fayda sağlayabilir. Söylemekte fayda var. Güzel bir şekilde ifade etmekte fayda var.
Hani bence devleti eleştireceğine IoT kulübünü kullandığınla harcasan o vaktini ve cümlelerini karşı tarafa daha iyi geçer.
Evet.
Bir de dediğim gibi bir şey eleştirirken çok dikkat etmek lazım. Karşı taraf bunu nasıl algılar? Böyle hele sizin yaşlarınızda birazcık daha alt perdeden konuşmak. Çünkü karşı taraf sizi hiç tanımıyor. Belki de karşı tarafın gözünde kim lan Murat gibi bir imajla başlasan, o onun yani böyle içinde, arka planında yani kendisi bile farkında olmadan şurada kurmaya başlasa başka bir cevabında senin yine üzerine gelmeye çalışır. Niye? Çünkü arka plana attın sen artık ona. Karşı tarafa bir şey verdin. Bombayı attın karşı tarafın sinepsine.
Doğru.
Ne gerek var yani? Daha çok güzel ifade edebilirsin işte. Avantajın olan bir durumu dezavantajlı ifade etmemen adına bu kadar uzattım konuyu. Hani biraz vaktini aldım, kusura bakma. İkinci konu şu.
Yok.
Sen şimdi bak girişimci ruhlu olman çok güzel ama girişime, mülakata girdiğinde artık senin o bir şeyi zaten orada hemen ben müdahale ettim. Geçen Cihan arkadaşımız da ben senin gibi mülakata aldım. O da SAP danışmanlığı için böyle bir mülakata simülasyonuna girdi. SAP'yi anlatmaya başladı. Ya dedim ki ben ona zaten karşı taraf SAP işinde yani yıllardır. Sen niye SAP'yi övüyorsun, anlatıyorsun? Karşı taraf zaten biliyor ki SAP danışmanlık şirketini kurmuş. Sen de şimdi karşı tarafa veri bilimini anlatmaya başladın. Ya veri çok önemli, yazılım çok önemli, bilgisayar çok önemli. Ya eyvallah zaten karşı taraf o girişimini kurmuş o işin. Ya da o girişimde çalışıyor ya da o alanda bir kariyer yapmış. Sen zaten şu an o alana yeni gireceksin. Ya sana bir insanın veri bilimini vurgulaması lazım. Ya sen ona vurgulayınca komik duruyor. Ben anlıyorum bu essay yazmaya giriş cümleleri gibi genel bir bilgi vermeye çalışıyorsunuz. Ama bence gerek yok. Çünkü zaten veri bilimi mülakatındasın ve karşı taraf da zaten seni mülakata alan bir girişim sahibi ya da girişimin çalışanı.
Katılıyorum. Aslında orada fazladan hani bir zaman da kaybettim. Orayı daha güzel değerlendirebilirdim.
Ya evet, bir de tersler seni yani.
Kesinlikle.
Ben mesela dikkat ettiysen müdahale ettim. Yani dedim ki tamam bana anlatma veri bilimini artık. Hani sen kendini anlat. Sen ne katacaksın? İkinci konu, bu birincisiydi caka satma konusu. İkinci konu girişimini kurmak istemek çok güzel. Zaten girişimciler, yani girişim şirketlerinde çalışmak isteyen kişilerin içinde bir ukde olarak ben de bir gün bir girişimimi kurarım vardır yani. Ve biz şeyi de görüyoruz sektörün içerisinde. Bak birçok oyun firmasında, birçok böyle danışmanlık firmasında gelir mesela bir tane daha kendini geliştiren bir karakter, kendi şirketini kurar. Hatta o şirket, eski şirketinden de bazı kişileri yani ekip arkadaşlarını falan yanında götürür. Böyle çok şirket bölünür yani. Yeni iki tane şirket doğar. Çok kıyaslanan bir durum. Sen şimdi ağzınla daha giriş yaptığın noktada daha bu kadar gençken ben kendi girişimimi çok yakında kuracağım dersen karşı taraf bunu şey algılayabilir. Ha bizden böyle alacak bir şeyleri hemen kaçacak. Bunun çok derdi bizimle uzun vadeli çalışmak değil gibi bir imaj verebilirsin. Hele veri bilimi gibi konularda işin içinde böyle know-how'ın, böyle bilgi birikimin çok kritik olduğu konularda ve Çok regüle olmayan aslında hemen böyle birinin çok rahat bir şekilde 2-3 kişiyle bile şirket kurabileceği bir alanda. Sen şimdi mesela telekomünikasyon alanına girsen zaten regülasyon var. Kalkıp da bir telekomünikasyon şirketi kurman kolay kolay mümkün değil, imkansız hatta. Ama şimdi çok rahat bir şekilde 3-4 kişi bir girişim kurabileceksen karşı tarafa o kadar tehdit oluşturmaman lazım. Bak içinde sen yaşa onu.
Evet.
İçinde yine planın olsun. Ben size hep şeyi söylüyorum. Mülakat dediğin %100 her şeyi olduğu gibi ortaya döküp kariyer koçluğu aldığın bir ortam değil. Yani senin karşı taraf avukatın değil, kariyer koçun değil. Kafandaki her şeyi ben bir dökeyim. Karşı taraf bana uygun bir şey bulsun gibi düşünme. Bak girişimci ruhlu olduğunu vurgulaman çok iyi. Büyük bir şirkette çalışmak istemeyip girişimde çalışmak istemen, daha böyle hızlı çalışmak, hızlı öğrenmek, daha rahat bir çalışma ortamı, daha prosedürlerin değil, fikirlerin ağır bastığı bir çalışma ortamında çalışmak istediğini belirtmen iyi olur. Ama sen karşı tarafa, ben zaten kendi şirketimi kuracağım, sizden de birkaç bir şey öğrenebilirsem iyidir. Öyle bir hani okul babında geleyim bir staj yapayım gibi yaklaşırsan karşı taraf niye seninle uzun vadeli bir ilişki düşünsün? Yani değil mi?
Peki şey soracağım. Ben orada hani devamında daha güzel, daha büyük işler başarmak için ekibinize dahil olmak istiyorum dediğimde bunu karşı tarafa o etkiyi geçirebildim mi?
Sonradan söyle.
Hani aslında sonradan söyledim.
Sonradan söyle. O da çeviriyon gibi oldu. Yani hani ben söyleyince hani çevir kazı yanmasın derler ya.
Ha,
Ya bu arada tecrübesizlik bu. Senin niyetinin ben iyi olduğunu biliyorum. Öğrenci olmanın getirdiği bir tecrübesizlik var. Şey gibi düşünüyor. Sadece sen değilsin. Geçen hafta Cihan ya da işte başka benim mülakata aldığımda videosunu yayınlamadığım kişiler de aynı şeyi yapıyor. Hep konuya tek taraflı bakıyorsunuz. Ya bu bir devlet kurumu değil. Devlet mesela size şimdi üniversiteye gidip para vermeden size eğitim veriyor değil mi devletimiz? Bizim vergilerimizle. Neden? O sosyal devletin yaptığı bir konu. Eğer sen devlet üniversitesinde okuyorsan. Ya da gidiyorsun bir hizmet alıyorsun özel üniversiteye para veriyorsun sana bilgi veriyorlar. Bak şimdi siz stajyerliği şey gibi düşünmeyin. Bir firmanın sosyal sorumluluk projesi değilsiniz siz. Bir firmanın devletin dayattığı bir zorunluluktan size eğitim verme gibi bir lüksü yok. Bir firmada bir staj mülakatı yapıyorsan o firmada tam zamanlı çalışan olmak adına elinden gelen her şeyi yapacağını ve uzun vadeli baktığını, girişimde çok şey öğreneceğini, çok katkı sağlamaya çalışacağını, çok pişeceğini belirtmen lazım. Zaten yaşın müsait. Karşı tarafta şöyle bir izlenim yaratman lazım. Ya siz isterseniz, beni geliştirirseniz, ben içeride zaten gelişime açık olmaya çalışacağım. Uzun vadeli çalışırız. Ha zaten bak 5 yıl sonra, 10 yıl sonra, 5 ay sonra fark etmez. Kalkar kendi girişimini kurarken kimse senin böyle eline kelepçe vurup da seni o şirkete bağlayıp da sakın buradan bir yere gidemezsin demeyecek. Ya onu orada vurgulamanın sana bir katkısı yok. Hatta eksisi var. Çünkü ben açık açık sana simülasyonda da söyledim. Sen bize rakip mi olacaksın? Sen bizim ekibi mi çalacaksın? Düşünebilir karşı taraf. Bir de şey dedim bak, o da biraz ukalaca geldi bana.
evet,
Benim kişisel görüşüm sadece. Benim zaten dedin firmamı kurmam için kimsenin görüşüne ya da know-how'una ihtiyacım yoka benzer bir cümle kurdun. Şimdi bak eyvallah öyledir gerçekten. Bak bir şey demiyorum. Belki şu an genius'sın. Önümüzdeki sene seni konuşacak bütün Türkiye. Bilemiyoruz. Ha, kimse kimseyi bilemiyor yani. Bilemeyiz.
evet.
Ama hani öyle söylemem bak ters tepebilir. Daha ben sizin yaşlarınızda daha böyle alt perdeden konuşmayı öneririm. Karşı tarafa da yani ama o zaman git kur şirketi, niye benim şirketimde staja başvuruyorsun ki ye getirebilirsin konuyu. Hani ukalalık yaptığın için söylemiyorum. Öyle anlaşılır diyorum yani. Çünkü neden?
Hı hı.
Türkiye gibi ortamlarda maalesef hala yaş farkı önemli bir konu. Yani Amerika gibi öyle 20 yaşında birinin 50 yaşındaki birine senli sünlü işte elini kolunu sallayarak konuşması maalesef benim için hiç sıkıntı değil ama çoğu bizim için yanlış anlaşılır. Bir de sen kalkıp yine senli sünlü işte hitap meselesi değil. Açık açık diyorsun ki benim kimseye ihtiyacım yok. O zaman niye staja başvuruyorsun? Git o zaman al girişimini kur, exit'ini yap ya da çok büyüt. Türkiye'nin en iyisi ol, dünyanın en iyisi ol. Yani Allah yolunu açık etsin deyip gerisin geri gönderebilirler seni. Haksız mıyım? Yani sen mesela birini mülakata alıyor olsan kurduktan sonra girişimini desek karşındaki benim kimseye ihtiyacım yok zaten kimseye tamah edecek halim yok dese ne anlarsın?
Orada çok aslında panikleyip bir cevap verdim. Hani durumu biraz kurtarmaya yönelik bir cevaptı.
Daha da kötü oldu.
O yüzden daha kötü oldu.
<laughs>
Yani hazırlanmadığım bir anda hani bocaladım mı gerçekten o?
Olur. Ya bunların amacı bu zaten. Simülasyon niye yapıyoruz?
Evet.
Sen şimdi aldın bunu. Senin gibi izleyen birçok gence de ilham oldun. Belki seninle aynı cevabı verecek. Hatta şu an ne dedi ki Murat ya gayet doğruyu söylüyor diyen insan vardır ama benim de naçizane amacım doğru hayatta, ben hep bunu size anlatıyorum. İş hayatında özellikle doğru anlaşılmayabilir, doğru olmayabilir, correct, politically correct. Ben size çok öğretiyorum bunu, videosunu çekiyorum biliyorsun.
Hı hı.
Ve videolarımda da bahsediyorum mülakat serisinde.
Evet.
Çok teşekkür ederim katılımın için. Fikir için tekrar tekrar teşekkür ederim. Senin fikrin bu serisi. Bundan sonra faydalanacak binlerce genç senin sayende faydalanacak.
Ben teşekkür ederim. Çok
Tekrar medeni cesaretin için teşekkür ederim. Açık cevap için.
çok gerçekten benim fikir ettiniz.
Lütfen üstüne gidiyorum gibi de düşünme. Yani seni izleyen de düşünmesin. Ben burada sadece size simülasyon ortamı yaratıyorum. Daha beteri olabilir. Daha böyle çok babacan, daha sevecen insanlarla karşılaşıp hiç benim sorduğum kadar size sormayabilirler. Amaç en kötüsüne hazırlanalım. En iyisi karşımıza çıktığında daha rahat geçelim.
Hı hı.
Durum bu. O zaman bir şey diyor musun son söz?
Yani arkadaşlarım da benden öğrensinler. Ben de kendimi geliştirmeye devam edeceğim bu konuda.
Süper.
İnşallah
İnşallah çekeriz bir tane daha seninle.
kesinlikle. Belki mülakatı kazandıktan sonra
Sen fikir sahibi olduğun için evet inşallah. Sen, bak o da olabilir yani bu simülasyon gibi ya da bu gibi simülasyonlardan sonra ne sana katkı sağladı ve nasıl kazandın işini inşallah onu da çekeriz.
İnşallah.
Kendine iyi bak. Görüşmek üzere. Herkes kendine iyi baksın. Sağlıkla kalın.